21 Ağustos MasterChef 3. ve 4. Eleme adayı kim oldu? Bu akşam MasterChef'te dokunulmazlığı kim kazandı? Potaya kim gitti? MasterChefTürkiye 2025, 21 Ağustos Perşembe akşamı yayınlanan heyecan dolu bölümüyle yemek tutkunlarını yine ekran başına kilitledi. Mavi ve kırmızı takımların nefes kesen dokunulmazlık mücadelesinde, şeflerin belirlediği zorlu konseptler yarışmacıları mutfakta sınırlarını zorlamaya itti. Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun titiz değerlendirmeleriyle geçen gecede, haftanın 3. ve 4. eleme adayları belirlenecek. Bireysel dokunulmazlık oyunu ve takım oylamaları sırasında yaşanan gergin anlar, izleyicileri adeta büyüledi. Peki, MasterChef Türkiye'de dokunulmazlığı hangi takım kazandı? 21 Ağustos MasterChef eleme adayları belli oldu mu? TV8'in sevilen yarışma programı MasterChefTürkiye, 21 Ağustos 2025 Perşembe akşamı yayınlanan yeni bölümüyle izleyicileri yine ekran başına kilitledi. Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun jüri koltuğunda oturduğu yarışmada, mavi ve kırmızı takımlar haftanın dokunulmazlık oyunu için mutfakta kıran kırana bir mücadele verdi. Yarışmacılar, şeflerin belirlediği özel bir konseptle hazırladıkları tabaklarla hem lezzet hem de sunumda fark yaratmaya çalıştı. Gecenin sonunda dokunulmazlığı kazanan takım ve bireysel dokunulmazlık oyununun galibi belli olurken, eleme potasına giren 3. ve 4. yarışmacılar da belli olacak. Peki, 21 Ağustos MasterChef 3. ve 4. eleme adayı kim oldu? Bu akşam MasterChef'te dokunulmazlığı kim kazandı? Potaya kim gitti? 21 Ağustos MasterChef dokunulmazlık oyununu kim kazandı? MasterChefTürkiye 2025, her bölümüyle yemek tutkunlarını ekranlara bağlamaya devam ediyor. 21 Ağustos Perşembe akşamı yayınlanan son bölümde, mavi ve kırmızı takımlar haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu için karşı karşıya geldi. Gecenin dokunulmazlık oyunu, takımlar arasında büyük bir rekabete sahne oldu. Dokunulmazlığı kazanan taraf ise henüz belli olmadı. 21 Ağustos MasterChef 3. ve 4. eleme adayı kim oldu? MasterChef 3. ve 4. eleme adayı dokunulmazlığı kaybeden takım arasında oynanan oyunun ardından belirlenecek.